Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, haftanın açılış programı ve bayram arkadaşlar. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bakanı. Bütün herkese, bütün ulusumuza hayırlı olsun. İnşallah kazasız belasız güzel, eğlenceli, neşeli atamıza güzel bir kutlamayla karşılık verelim. Atamızın gerçekten bize hediye etmiş olduğu çok güzel, çok nadide bir bayram. Bunun değerini bilelim. Gerçekten çok büyük anlamı var. Zaten bütün bayramların, Atatürk'ümüzün bütün bayramları hepsi de ayrı bir anlam taşıyor. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Gerçekten böyle bir lider bir daha hayatta asla gelmez. Yeri de doldurulamaz. Bakalım inşallah ilerideki tarihlerde biz olmasak bile artık bizim neslimiz inşallah daha güzel hayatlar görürler diye umut ediyorum. Evet, bugün Bursa'da yarışımız var dediğimiz gibi ve 122 safkanın yer almış olduğu 10 koşulu bir program. Bayağı da bir kalabalık bir program bizi bekliyor. Bakalım pist durumları nasıl? İstanbul'da yine çim pistler iptal olunca bizim işler de <laughs> iptal oldu. Gerçi oyunlarımız güzel geçti ama dediğim gibi işte bir çim iptali maalesef oyunu farklılaştırdı. Bakalım Bursa'da bilmiyorum hava durumu nasıl? Çünkü hava durumuna bakamıyoruz. Neden söyleyeyim? İzmir'de cumartesi pazar günü sağanak yağış gözüküyordu. Vallahi ben bir sabahleyin bir çiselti, ufak bir yağmur olduğunu gördüm, fark ettim de onun dışındakini fark etmedim <laughs> ama tabii çevre civarlara muhakkak yağmıştır. Yani İzmir sadece buradan ibaret değil. Her yerden ibaret. O yüzden sizler de eğer Bursa'da yaşayan arkadaşlarımız yağış varsa eğer yorumları da yazarlarsa vallahi çok süper olur. En azından bütün oyuncu arkadaşlarımıza yardımda bulunmuş olur arkadaşlar. Güzel haftalar diliyorum. Güzel bayramlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah daha güzel günlerde hep beraber olmak şartıyla, olmak kaydıyla görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.